Allah'ım yalvarırım sana. Bir mucize et de bizim uşaklar düşmesin bunların tuzağına. Ha böyle ufak bir iş getir başlarına da varamasınlar. Ya Rabbi.
Dilimiz damağımız birbirine yapıştı. Bir su verin de içelim. Nebi Çavuş. Nebi Çavuş.
He kardeş.
Bu it suyu getirecek ya. Matarayı uzattığında boynuna atılıp canını alacağım. Siz de kendinize mukayyet olun. Aramızdan biri kaçabilirse bizimkilere pusuda yardımcı olur.
Tamam kardeş.
Duydun mu Niyazi?
Ya İnşallah uşağım inşallah. Allah'ım nedir bu derdimiz ya? Kendi derdimize mi yanalım? Kardeşlerimize mi yanalım?
Vicdandan nasibinizi hiç mi almadınız? Susuzluktan ölelim mi? Size diyorum, versenize suyu.
Kapat çeneni, kapat.
Su verin su. Ölelim mi susuzluktan? Size dedim ya, su versenize.
Ee, yeter be.
Hadi. Hareketli. Hadi.
Bay Cox, yaklaşmak için askerleri hızlandırmamı ister misin? Mesafe epey açıldı.
Mesafenin ne kadar açık olduğunu görebilecek kadar gözlerim keskin. Türklere biraz zaman veriyorum. Nefes alsınlar. Nefes alsınlar ki ondan sonra leşlerini akbabalara yedireceğim.
Hadi sallanmayın hadi. Biraz daha bir şey yapmazsak kardeşlerimizin dermanı kalmayacak Mevlüt Çavuş.
Doğru dersin de kardeş, yapmadık bir şey bırakmadık ki.
Doğru. Kendime çekemedim ki domuzu. Böyle tam bir kol mesafesi lazım bana. Atlayacağım boynuna, koyacağım jileti. Ama nerede?
Nasıl yapsak?
Nasıl? Nasıl? Sen bu ayakla nasıl yürüyorsun Mevlüt Çavuş?
Hangi ayakla? Nasıl?
Diyorum ki ayağın ağrıyor ya. Hani böyle kendini yere bırakıversen, kalkmasan, hekim çağırsak, ondan sonra askerler gelse seni kaldırmaya çalışsa ha?
Ha. Ayağımı diyorum.
Hey, vallahi helal olsun. Ben buradan anladım, sen oradan anlamadın hala ya.
Durun!
Ayağım.
Dur! Yardım edin!
Yandım ayağım.
Hekim çağırın!
Ah! Yandım Allah ayağım.
Ya biriniz baksanıza adama, günah be günah! Kalk hadi kalk! Gebertirim yoksa kalk!
Aa, ayağım kırıldı. Hekim misin sen, ne anlarsın? Bak işine.
Hadi kalk sen de.
Hekim çağırın!
Kalk hadi kalk! Kalk!
La dur! La bırak uşağı! La dur!
Allahsız köpek.
Hadi hadi. Yürü. Yürü. Hadi hadi.